Abi senin eğilmen lazım burada.
Cumhuriyetimizin kurucusu ve istiklal mücadelemizin kahramanı Aziz Atatürk. Gencinden yaşlısına hepimize emanet ettiğin Cumhuriyetimiz, bugünlerde Cumhurbaşkanının halk tarafından seçimiyle yeni bir safhaya ulaşmış bulunacaktır. Bu kutlu ve ulvi vazifeye talip olduğum şu anda Cumhuriyetin değerlerinin takipçisi ve geliştiricisi olacağımı Türk milletine ilan ederim. Ülkemiz işaret ettiğin yurtta sulh, cihanda sulh ülküsüne her zamankinden daha fazla sarılma ihtiyacı hissetmektedir. Sosyal barışın ve huzurun temin edilip korunması, ülkemizin refah seviyesinin yükseltmesinde kilit bir rol oynayacaktır. Halkımızın mutluluğu bölgemiz ve dünyamız için bir örnek teşkil edecektir. Temelinde evrensel hukuk değerlerinin, sütunlarında bağımsız yasama, yürütme ve yargı kuvvetlerinin, çatısında insan hak ve hürriyetlerinin yer aldığı Türkiye Cumhuriyeti, cepheleşen dünyada huzur, itibar ve istikrarı ile ilelebet payidar kalacaktır. Bizlere düşen gelecek nesillerimizin mutluluğunu bugünden tesis edecek gerekli adımları atmak, çatışmadan ve çözümsüzlükten uzak duran ülkemizi aydınlık bir geleceğe taşımaktır. Bu kararlı yolculuğumuzda en büyük gücümüz, milli egemenliğin tecelli ettiği Türkiye Büyük Millet Meclisi. En sağlam dayanağımız ise muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkmak hedefimizdir. Ruhun şad olsun. Ekmeleddin İhsanoğlu.
Lütfen efendim, lütfen.